Şimdiki dersimiz dünyanın katmanlarıymış. Eskiden e, böyle şeyler yoktu tabii. Yani hazır geliyordu bize. E, dolayısıyla şimdi çocuklar da artık kendileri yapmıyorlar zaten. Hı, yapamıyorlar çünkü yetmiyor becerileri. Ama ben seviyorum. <laughs> Şimdi ben dünyanın katmanlarını yapıyorum. Yapıyorum, yapacağım, yapıyorum, yapacağım. Aa. Şöyle bunun içine sarıyı da koydum. Ve sonra dolayısıyla bunun da ağzını kapatıyorum. Ay çok da güzel olacak. Şimdi bunu muhtemelen herkes hamurdan yaptı ama bizim hamurumuz yok değil. Dolayısıyla biz bunu şeker hamurundan yapmaya karar verdik. Şimdi şeker hamurundan yapıyoruz. Sonra da yiyeceğiz. Dünyanın katmanlarını yiyeceğiz. Bence çok da güzel olacak. Heh. Bu dünyanın katmanlarını üçüncü katısı. Böyle yuvarlak oldu. Bunu böyle kenara, köşeye bir yere ayırıyoruz. Sonra maviyi böyle mıcıklıyoruz, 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 mıcıklıyoruz. Sonra bunu açıyoruz. Sen biraz böyle bu tarafa bakalım. <clears throat> Son olarak böyle küçük küçük topçuklar haline getiriyoruz. Hatta şöyle görebileceğiz. Bunları böyle top top bunun üstüne bırakıyorum. Çünkü bunları şimdi oklavayla açacağım. Kara parça, su parçacıkları. <laughs> Bakalım. Bir tane de şuraya koyayım. Çekil bakalım.
<laughs> Şöyle bir görüntü oldu. Sonra bunu elime alıyorum. Bunu buraya yerleştiriyorum. Şöyle yapsam bence çok daha doğru olacak. Sonra çünkü bunun ağzını kapatacağız şimdi. Bunu kapatmak zormuş biraz. Bakalım. Şöyle yaparsak. <laughs> Bence çok da güzel oldu. Şimdi bence en zor kısmı bunu kesmek diye düşünüyorum. Bilemedim. Ama çok da tatlış olmadım ya. Bildiğim bir dünya oldu yani. Şimdi benim bir tane kesme bıçağına ihtiyacım var. Bunun için gidiyorum, geliyorum. İşte geldim. Çünkü bunun böyle kenarlarını üçgen üçgen kesmem gerekecek sanıyorum. Şimdi şöyle yavaş yavaş dikkatlice kesiyorum. Ama tabii bu normal hamur olsaymış çok daha kolay <laughs> kesilebilirmiş tabii ki. Olsun, deneyeceğiz. Bakalım. Hayır. Evet. Çık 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 buradan, çık buradan. Bu bir fen bilimleri dersinde yapılıyor. En sevdiğim dersti. Çok severim. Otlar kendini belli etsin. <laughs> Evet, ilk katını açtım ya ben.
Ne değişik bir şey oldu böyle. Bu. Sanki böyle şey gibi oldu. Kontrol etken yandık ya biz. Hala ne çalıyor? Değil mi? Evet, şimdi bundan bir kat daha şey yapacağım ben biliyorum ama. Evet. Öyle yapacağım. Şurayı da açacağım. E peki bu nasıl olacak? Mesela şimdi bu kapkalın içindeki şu an dünya benim yüzümden işkence çekiyor biliyor musun? Çünkü ben onu şu an bildiğin bir Çin işkencesi uyguluyorum. Ben de burayı böylece kesebilirim yani. Şöyle. Hı. Biraz fazla kestik. O zaman şöyle yapacağız. Ama böyle video çekerken olmuyormuş ya. Heyecanlandım resmen. Çocuk. Gel bakalım.
<laughs> Bak bu dünyanın katmanları. <laughs> Nasıl oldu? <laughs> Yer küre, bilmem ne küre. Yer kabuğu. Neydi? İç çekirdek, dış çekirdek falan filan. Şimdi bizim dünyamız böyle oldu. Ama bence oldu sonuçta. E, kaç tane tabakası olduğunu biz buradan görebiliyoruz. Ama ben bunu düzeltebilirim sanki biraz daha, bilemiyorum. Üstünde uğraşacağım ama bu normal bildiğiniz şeker hamuru olduğu için böyle sıcacık şu an. Ve yumuş yumuş. Dolayısıyla bunu biraz buzdolabına koymamız lazım. Biz gidiyoruz o yüzden çünkü dersimiz başlayacak. Görüşürüz.